Beraber geçireceğimiz bir haftaya daha hoş geldiniz. Cheers. Kefir içiyoruz.
Hani bir kadın bir erkekte arka ses var ya, kendimi o gibi hissediyorum senin videolarında.
<laughs> Hayatımızı düzene sokacağımız bu haftaya hoş geldiniz. Böyle ben bir Aralıktan beri okula gitmiyorum çünkü gidecek okul yok. <laughs> Dönem arasındaydık. İşte Christmas tatili, sınav dönemleri falan. Okula falan gitmedik. Sadece sınavlarımız olduk. Ben zaten hep böyle İstanbul, Zanzibar falan, İtalya gittim geldim. Neyse şimdi geldim oturuyorum. Yani bu eve taşındığımdan beri zaten böyle hop yerleşemedim. Hani dolabımı bile düzgün doldurmamıştım. Dolabı doldurdum. Bugün evi temizleyeceğiz. Böyle güzel bir okul başlamadan bir temizlik yapacağız. Böyle nevresimler değişecek, toz alınacak falan. Zorlu bir gün. Dün de eve geç geldim. O yüzden çok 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 yorgunum. Başım ağrıyor falan yani. Ama bu işin de bugün yapılması lazım. Her şeyi düzene sokuyoruz kısacası. İlk dersim kampüsün en sevmediğim binasında. Sabahın köründe ve makro ekonomi. Çok kötüyüm bunun için. Yani sabahın dokuz buçuğu yani böyle tatlış tatlış okula gideyim desem tatlış tatlış okula gidecek bir motivasyonum olmayacak. Bu arada bugün hani şu tipim için üzgünüm. Ama hani gerçekten başım falan ağrıyor ve hiç uğraşamayacağım. Bugün zaten bir everything shower günü. Aşırı güzel kefir buldum. Çok iyi. Şeftalili ve çarkıfelekli. Resmi olarak okulun ilk gününü bitirdim. Ee, bir dersim iptal oldu. O yüzden sadece makroya girip çıktım ve manava girdim. Şimdi de markete gireceğim. Daha sonra eve gidip bir şeyler atıştırıp yine çıkıp bir yerde ders çalışmayı planlıyorum. Bu rutini özlemişim ama. Ben geldim. Gerçekten çok yorucuydu. Upsi düşüyor. Makroydu. dört saat. Güzel bir ilk gündü. Dozunda bir ilk gündü. Marketing dersimiz vardı normal şartlarda ama bu hafta iptal oldu. Mart'a ertelediler o dersleri. O zaman kapatacaklar açığı. Neyse. Eğer her gün gidersem, gerçekten her gün gidersem başarılı bir makro ekonomi geleceğim olacak, olduğunu düşünüyorum. <laughs> Onun dışında markete ve manava gittim. Ve biraz açım. O yüzden şimdi atıştırmalık bir şeyler yiyeceğiz. Salata yapmayı planlıyorum. Ama şey hani bir dönem popüler diye salatalık salata.
Güzel bir salatalık. Sebzelerimizi falan manavdan almaya başladık. Daha uyguna geliyor ve hani bir de şey böyle kasadaki adam böyle az buçuk Türkçe biliyor. Sürekli teşekkürler, teşekkürler, günaydın falan. Ya. Ağlayacağım. Buradaki kırmızı soğanlar göz yakıyor. Normalde kırmızı soğan gözümü yakmaz benim. Pes etmeme çok az kaldı. Maskara gitti. Obviously. Neyse. Kornişon. Ben turşu kadınıyım. Gözlerim. Sen seversin sevmezsin. Ben turşu kadınıyım da şu anki tipim hiç hoş değil ya. Üzgünüm. Ağladım. Açıyı da beğenmedim de çaktırmamaya çalışıyorum. Dünden biraz somonum kaldı. Onu da airfryer'da ısıtıp koyacağım. Çünkü hani akşama kalacak kadar yok. Daha iyi. Ne zaman boş poşeti böyle tezgah üstünde çöp yapsam kendimi annem gibi hissediyorum. Tam bir anne hareketi. Somonda indirim vardı ve üç yüz gram somonu, üç yüz otuz altı gram somonu beş euroya aldım. Çok etkileyici çünkü ben normalde küçük dilimi hani beş euroya alıyorum. Şimdi bu benim iki öğünlük somonum. O yüzden bunu ikiye böleceğim ve buzluk poşetlerine koyup buzluğa atacağım yine. I did it. Şimdi somonumu ezip karıştıracağım. Şimdi çok mükemmel bir görüntüsü yok ama tadının güzel olduğunu umuyorum ve ups pardon. Ve hayatıma devam ediyorum. Günaydın. Bugün okulun ikinci günü ve benim kameramın şarjı yok. Neyse, bugün protein sütlü kahve yaptım. Bildiğiniz normal sade süt proteinliydi. Tadında hiçbir şey değişmedi, o yüzden gayet okey yapılabilecek bir şey. Ve muz yiyoruz. Bugün elektrikçiler geliyor. Saat on birde. O yüzden hazırlanıp çıkacağız. Normalde ders birde. Okulun orada bir kafe var. Oraya gideceğiz. Köprüye mi gidiyoruz? Ben okula yakın olalım diye şey yaptık sandım.
Ama ben köprü sandım. Çünkü daha saat derse yüz yıl
O zaman köprüye gidelim de sıcak çikolata içelim.
olur.
Neyse, bugün akşam yediye kadar okuldayız. İlk ders commercial, sonra strategic management var.
Ben intihar edeyim mi?
Arkamdan geliyorum diyeceğim de giriş katta oturuyoruz Selin. Size kombinimin yarısını göstereyim mi?
Alt ayağıma Doc Martens'lerimi giyeceğim. Biraz uykuluyum ve alnımda yeni bir arkadaş çıkıyor. Ve uzakta gözüm görmüyor uzağa diye daha net gözüküyordunuz. Yaklaşınca hiç hoş gözükmüyormuş ışık. O yüzden sonra konuşuruz. Neyse, hiç dedikodu yok mu okuldan?
Yok.
Sen çok kaba bir insansın ablana karşı. Seni böyle yetiştirmemiştik biz. Sen çok kabasın. Beni anneme götür. Annem nerede?
Kapat artık telefonu.
Sen aradın beni. Saat alt tarafı sekiz ve ben okuldan yeni geldim. Çok yorgun. Ne haber? Of, bugün okul çok zordu Göknur.
Ok tamam.
Çok zordu.
Ne oldu bugün anlat.
Bugün hukuk dersim vardı. Kadın üç saat konuş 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 susmadı. Ondan sonraki dersi de sözel koymuşlar. Allah'tan adam yakışıklıydı da biraz dinleyebildim yani. <laughs>
O da biraz.
Konuş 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 susmuyor ya. <laughs> Bıkmıyor. İki tane iki tane sözeli ard arda koymuşlar.
Sözelciler böyle kızım. Yapacak bir şey yok.
sekiz saat, dörder saat böyle. Şey, araya gireceğim. Aşırı hani aşırı abartma yeteneklerimi kullanmışım. Dörder saat değildi derslerim. Üçer saat benim tüm derslerim. Bu neyin gazı? Galiba ben tüm videoda dörder saat dedim. Önceden uyarıyorum. Üçer saat benim derslerim. Sadece abartma tozunu fazla kullanmışım.
Ee?
Yanlışlıkla en öne oturdum. Günaydın. Okul yeniden açıldığından beri üçüncü gün ve benim inanılmaz bir baş ağrım var. Büyük ihtimal dünden kaldı. Ve dokuz buçukta dersim var. Hiç mutlu değilim. Bugün granolalı yoğurt, granolalı muzlu fındık ezmeli yoğurt bowl'umuz var. O kadar uykum var ki size anlatamam. Bence şimdiden anlaşılıyordur. Dersim makro. Makro yine akıyor bu arada tuhaf bir şekilde. Şu ana kadar girdiğim en akan ders makroydu. Selin, şu ana kadar girdiğin en akan ders hangisiydi? En saran ders?
Makro.
Ben demiştim. Makro yine et, hani egzersizleri falan olduğu için akıyor ama commercial law ve strategic management'ta şey var. Sadece sözel, sadece konuşuyorlar. Mesela management'ın şeyi çok iyi. Adamın aksanı falan aşırı iyi. Konuşması çok akıcı, çok güzel ama <laughs> ama geçmiyor. Bir şekilde geçmiyor yani o ders. O yüzden şu an en iyi giden makro. Normalde marketing dersimiz de var. Ama bu hafta sağlık nedenleriyle iptal oldu. Haftaya göreceğiz o dersi.
Marketing var ya, kesin proje yapıp böyle grup olmalı bir ders olacak. Management dersimiz aşırı kalabalıktı. Çünkü bu dersi turizm öğrencileri de alıyormuş. O yüzden turizmden gelenler de oldu. Normalde öyle aman aman kalabalık olmayan bir sınıfa alıştığımız için bir neye uğradığımıza şaşırdık. İyi ki erken gitmiştik, yer kaptık. Granolamı değiştirdim bu arada. Bayağı sardı. Hurmalı ve kuru elmalı aldım. Bu. Ben burada granolamı, yulafımı falan Türkiye'den taşıyorum. Burada ben para vermeyeyim. <laughs> Evet. Çok çok büyük bir ihtimal geç kalıyorum ama çok uzun bir sürede geç kalmıyorum. O yüzden sıkıntı yok. beş dakika geç kalacağım. O yüzden sıkıntı yok. Zaten adam on beş dakika geç geliyor. Geç başlıyor. O yüzden iyiyim. Hemen hemen dudağımı yapıp çıkıyorum. Hem aceleden konuşamıyorum ya. Hem acele edip hem konuşamıyorum. Bir de benim kalem tıraşım var mı? Bu dudak kalemini nasıl süreceğim? Acele ederken böyle her şeyin birbirine karışmasından nefret ediyorum. İyi, çok acıtmıyor. Ucundan, ucundan acıtıyor. Bu N Y X'in Nude Truffle'ı bu arada. Bu da Guerlain'in rujlarından ama ya altı ya sekiz numara olması lazım, emin değilim. Kullandığım en iyi günlük rujlardan. Normalde şeffaf bir lip oil sürüyorum ama şu an çantamda. O yüzden yeni bir şey deniyoruz. Sanki yeterince allığım yokmuş gibi allığımın üstünden geçiyorum. Çıkacağım. Gerçekten çıkacağım. Yakın bir zamanda <laughs> çıkacağım. Aşırı geç kalmayacağım. Cap takacağız. Çünkü yağmur yağabilir ve saçımız bozulmasın. Normal insanlar bere takar ama ben şu an beremi bulamıyorum. Önemli olan saçımız korunsun. Zanzibar'dan aldığım bir parfüm aşırı güzel kokuyor. Bittiği zaman Zanzibar'a gitmek için sebep olur yani. Makyaj sabitleyecektim. Galiba bir şey unutmuyorum daha fazla. Daha fazla derken. Neyse, dolaptan Red Bull'umu da çantama koyup çıkabiliriz. İyice salağa benzedim ama yapacak bir şey yok. Bugün. Bu ne ya? AirPods'larımı taksaydım keşke. Kendimi futbolcu gibi hissediyorum. Hani gerçekten AirPods'larımı takacağım. Tamam, artık gerçekten çıkabiliriz. Yatağıma bir kurdele alıyorum. Bir de sadece evde kullanacağım bir termosa elli euro vermek istemediğim için termos alacağım ama hangisi bilemedim.
No galiba. Tamam, devam. Saat bir yirmi beş. Ben ne zaman yemek yesem, ne zaman pilavı yapmaya başlasam? Bunlar akıllardaki önemli sorular. Bir pilavı suya koyarak başlayalım. Uykulu bir insanım şu an. Bugün gerçekten tersinden uyanmış gibi hissediyorum. Ya da dün akşam geç yemek yediğim için gece de uyuyamadım. O yüzden böyle hissediyorum şu an kendimi ama Allah'tan sadece bir tane dersim vardı. Neyse, bugün menüde ne var biliyor musunuz? Kuru fasulye pilav var. Evet, sonunda bu kuru fasulyeyi yapma zamanı geldi. Canım sebepsiz bir şekilde kuru fasulye istedi. Hadi, bugün okul kombinimi görmediniz galiba. Çok da olayı yok zaten. Sadece bu kemeri çok seviyorum. Bunu teyzemden çaldım. Teyzem de anneannemden almış. Artık benim. Ee, üzgünüm Göknur. Lütfen Tiger'dan aldığım yastığa bakar mısınız bir dakika? E, çok güzel değil mi? Bunu hemen odama götüreceğim. Etiketlerini söküp bir de bir şey daha aldım, onu da göstereceğim şimdi. Önce bunu koyup geliyorum. Şimdi ben Stanley alsaydım onu böyle elimde dışarıda gezdirmeyeceğim için elli euro vermek çok saçma geldi. O yüzden bayağıdır almayı erteliyordum. Ama hani öyle evde de içecek bir şey istiyordum çünkü ben hani emotional support şişesi olan bir insanım. O yüzden Tiger'dan bunu aldım. on beş euroydu. Tutum deyince de ben yani. Mutluyum tercihimle. Bu yıkanacak. Ondan sonra kullanılabilir. Aa, ben bugün balık yağımı içmedim. Ben bu evde kuru fasulye pilav geleceğini parlak görüyorum. Ee, güzel gözüküyor. Daha yemedim. Sadece içine biberdi, şeydi. Ne deniyor ona? Soğan, sarımsak doğramaya çok üşendim. O yüzden sadece domatesli bir kuru fasulye bu. Bir de baharatlar var.
Öyle de olur.
Tadına bakacak mısın? Kolam kalmadığı için evet, yemekte Red Bull içiyorum.
Bir şey bu arada daha güzel.
Artık hani gerçekten Red Bull'un benim hayatıma falan sponsor olması lazım. Çünkü her gün Red Bull'a iki euro vermekten hani ciğerim şey oldu. Sivilce kremimi boş verelim ama kız neşesi. <laughs> Hani bitki çayım ve ben İtalya'daki odamda, köyümdeki odamda Ebo ve Çakal izliyorum. Yani şu vloglara kadar gerçekten Tanımıyordum açıkçası. Nur'la beraber vlog izleyerek öğrendim. <laughs> Pişman değilim. <laughs> Kız neşesi gerçekten. Şimdiki hedefim Selin'e de öğretmek. Bir şey diyeceğim ben Cuma günü sosyal ankastrenin tüm sınırlarını zorlayacağım. Ve Erasmus etkinliğine tek başıma gideceğim. Çok zordayım. Bu yıl Selin'le karar aldık. Erasmus etkinliklerine gidiyorduk bu dönem. Çünkü havalar düzelmeye başladı. Geçen dönemki bahanemiz havaların çok soğuk olmasıydı. Çünkü Rimini Eylül'den itibaren full böyle yağmurlu falan geçti. Çok saçma salak bir havadaydı. Neyse. Havalar ısınmaya başladı Şubat'ta olmamıza rağmen. Şimdi yine bu hafta, bu hafta yine biraz soğuyacak da. Konumuz gerçekten bu değil. <laughs> Konumuz Rimini'nin havası değil. Eğer tanıdığım birkaç insan var. Gelirse bu da. İnsan var. Aynı grupta olmazsam vallahi geri dönerim. Gerçekten pıtı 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 evime geri yürürüm yani. Gelecekten bildiriyorum. Pıtı pıtı evime dönmeme gerek kalmadı. Hem tanıdıklarım geldi hem yeni insanlarla tanıştım. Kaliteli bir Erasmus etkinliğiydi. Arada gerçekten konfor zonumuzdan çıkmamız gerekiyor. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Ben cuma ne giyeceğim ya? Bugün çarşamba bu arada, çok da bir şey kalmadı. Ben bunu erteliyordum gitmem diye de galiba gideceğim yani. Yok, ne yapacağım sevgililer gününde tek başıma evde? Çıkıp biraz sosyalleşirim yani. Neyse, şu an okuduğum kitabı alıp hayatıma devam edelim. Bu Stephen King'in yeni evresinden okuyoruz ve Billy Summers. Bu bayağı patlamıştı. Ben buna biraz başlamıştım. Ondan sonra e, kitap okuyamadığım, o slump'a girdiğim dönemdeydik ve bitirememiştim. Şimdi tekrar başladım çünkü bayağı sevilen bir kitap aslında ve şu anda sardı beni. Günaydın. Arkadaki perdeden, camdan gelen ışık sizi rahatsız ediyor mu? Bence çok etmiyor. Çok uykuluyum. Bu hafta niye böyleyim bilmiyorum. Ben erken kalkma olayına alışamadım. Ben erken kalkma olayına alışamadım. Öğlen nasıl olsa ders diye kahvaltıya gidelim dedik dışarıda ve yeni bir yer bulduk. Uyanamadık yani. Bugün Patatesli yumurta mı yesek? Ben bu patatesleri yeni aldım. Hangi ara filizlendi bu? Azıcık, iki damla kadar süt koyacağım çünkü neredeyse burada yaşadığımın ikinci yılı olacak. Bir buçuk yıldır burada yaşıyorum ve hala sadece espresso içemiyorum. Ama sütü azaltıyorum. Bence de bu bir ilerleme. Bu kadarcık. Bu kadarcık. Hmm. Bugün kargom gelecek tablolarım için. Posterler falan söylemiştim. Umarım evden çıkmadan gelir. Yan tarafı yaptıkları için sürekli işçiler geçiyor. Ve burada bir özellik, boş gördükleri camdan bakıyorlar.
Because the story is about to begin.
Ben bu zeytinyağını İstanbul'dan taşıdım. İstanbul'a Datça'dan geldi. Yani teknik olarak Datça'dan taşıdım. Bu anneannemin kendi yağı. Patatesleri baharatlamayı unuttum. Çok iyi bir yumurtaydı. Aslında bir yandan da bugün okula götüreceğim yemeği hazırlamam lazım. Şimdi normal şartlarda kendimi sıkmak için portakal aldım ama çok önemli bir detayı unuttum. Portakal sıkıcım yok. Bir tur kendim sıktım normal. Ama etraf çok büyük mess oluyor. O yüzden portakal sıkıcı alacağım. Bunu bana unutturmayın ama o zamana kadar. Neredeyse bir ay oldu ve benim hala bir portakal sıkıcım yok. Hala portakallarım dolapta bekliyor. Ben artık kesip yiyeceğim. Başka seçeneği kalmadı, bozulacak yoksa. Bu en yakını bu. Zaten kullanım süresi de az. Hani yani gerçekten içinde parçacıkları görebiliyorum.
Hazırım. Kargo bana mı? Bana da kargo olması lazım.
Ciao.
Ciao.
Easy.
Yes.
Voilà.
Grazie.
A te, ciao. Buona giornata.
Tam vaktinde geldi.
Aa, merhaba.
<laughs> Elimde şu an doğum günü hediyemi tutuyorum ve açmamak için çok zor duruyorum ama Selin eve gidene kadar açmama izin vermiyor.
E, yolda mı açacağım? Nasıl açacağım zaten?
Selin aldı.
Evet ben tamam.
Çok heyecanlıyım. Daha doğum günüm değil ama dayanamıyorum. Zaten beş gün kaldı, bir şey olmaz.
Bence sana doğum gününe vereyim bunu. Odamda dursun.
<laughs> Bir de aldı.
Bir bakalım gece bir şeyler kışır kışır ediyor.
<laughs>
<laughs>
Bir de aldı diyor ki aldı. Hediyeni sipariş verdi. Söyle mi, merak ediyorum. Ay ben bizim kapıyı açık sandım yansımadan.
Ben de bir şeyler oldu sandım.
Çok heyecanlıyım.
İstemiyorum.
Ve şey dedim, hatırlıyor musun?
Ne güzel bir eşya de giyerim dedim. Bu evet ben şey diyecektim, benim aldığım şey gelsin diyecektim de demedim.
Mağazada bakarken.
Çünkü hani
Isabel Marant X Converse. O kadar şey bakıyordum ki bunlar şey gibi. İçinde gizli topuk var yani. O orijinal Isabel Marant dizaynında ama Converse hani. Şaşırdım. Bir de hani mağazada baktık. Mağazada indirim vardı ama tek kırk bir kalmıştı.
arkadaşlar mağazada yüzde elli indirimliydi bir de. Işın,
Şey, Selin, <laughs> Selin bir şey olmuştur o.
ışığın içine kurt düştü. Nasıl alamayacağım falan filan.
Merhaba. Bugün hiç görüşmedik. Şu an çünkü ben tüm gün yatıyordum ya da ders çalışıyordum. Ee, şimdi de bu arada bugün Sevgililer Günü, Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Ee, bugün de Sosyal Işık'ın tamamlayıp adını yazdırdığı ve şu anda anksiyeteli Işık'ın acayip korktuğu etkinliğe gidiyoruz. Ee, tek başıma gideceğim için bu arada bu kadar gerginim. İlk defa, hani Rimini'ye taşındığımdan beri ilk defa yalnız bir Erasmus etkinliğine katılacağım. Biraz korkutucu. Ama yine tanıdığım insanlar var mı? Var. Bilmiyorum. Yani yüzde yüz asosyal olarak gitmiyorum. Yani yine tanıdığım var. Bunu Selin'den çaldım. Deneme sürecindeyim şu an. Seversem ben de alacağım. Sivilce yapmazsa. Ama şu ana kadar yapmıyor. Hoşuma gitti, alacağım galiba. Kombinimde kemer eksiği vardı da. Acaba pantolonun içinden mi dışından mı yapsak? Ya da hiç yapmasak mı? Bakın.
Bence içten takayım ben bunu biraz daha. Dışarısı aşırı yağmurlu. Bugün bu- kaçmak için yağmuru bahane edecektim. Edemedim. Ama sıkıntı olmayacağı da geçen yılkinin de yağmurda yapıldığı söylendi. Ben geçen yılkinde katılmamıştım. Ben geçen yılkine katılmamıştım. Ama geçen yılkini sonradan yakalamıştım. O yüzden yani ben arkadaşlarımla başka bir yerdeydim. Sonra gelmiştim. Size yeni takıntılarımdan dinleteceğim. Dinleyeceğiz daha doğrusu. Biraz hızlandırılmış hazırlanacağız. Çünkü geç kalacağım. Önce göz makyajımı yapacaktım. Unuttum. Halledeceğim. Sadece beni biraz böyle göreceksiniz. Çünkü normal şartlarda da ilk bazı böyle bırakıyorum. Bunlar otururken gözümü yapıyorum ama sizle konuşurken bunu yapmıyorum. Daha estetik bir görüntü olsun diye. Ama ve lakin yapacak bir şey yok. Hazırlanıp geliyorum. Minik bir update ile geldim. Yarım saat daha eklendi süreme. dokuzda değil dokuz buçuktaymış. Şanslı mıyım? Galiba. Çünkü öyle koştur koştur çıkacaktım. Şimdi tam dozunda çıkacağım. Umarım. Şey. Işıltı. Şimdi makyajım şu an biraz fazla duruyor ama dışarıda fırtına olduğunda her zaman hesaba katmanızı istiyorum. Hani bu makyaj iki saniyede uçacak. En azından iki saniye, üç saniye. üç saniyede uçsun iki yerine hani. Dudağımda dudak ürünü yokken hani makyajıma ne yaparsam yapayım beğenmiyorum.
Yürüyordum öyle bir telaşla. Gelme.
Makyajım kamerada çok daha koyu gözüküyor. Dudağım gerçekten bu kadar koyu değil ya. Keşke kameram çok uzakta olmasaydı, çok düzgün renk gösterebilseydim. E o zaman erken hazırlandım şimdi. Allık körü değilim. Gerçekten uçacak. Gerçekten de uçtu bu arada makyajım. Gecenin sonuna kadar dayanmadı. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Çünkü benim eğlendiğim bir hafta oldu. Uzun bir vlogtu. Eğer beğendiyseniz böyle uzun konsepte devam etmeyi planlıyorum. Haftalık haftalık gitmeyi planlıyorum. Eğer beğendi, beğendiyseniz ve sıkılmadıysanız. Ve bu arada bu son on dokuzunda tek başına vloguydu. Bundan sonra yirmisinde tek başınayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz.